Yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bitcoin'le başlarsak eğer burada Bitcoin'de dün verdiğimiz direnç seviyesinin kırıldığını görüyoruz. Özellikle ilk denemesinde burayı kıramadı ve geri bir çekilme yaşadık. Ve arkasından ikinci denemesinde bu bandın kırıldığını görüyoruz. Ve tekrardan kendimizi 34.000 35.000 hattının üzerine atmış bulunmaktayız. Peki bu bandın üzerine atmamız tekrardan buradan yükseleceğiz anlamına gelir mi? Kesinlikle arkadaşlar, burada tekrardan uçacağız kaçacağız demenin bir anlamı yok. Ama önemli bir husus var burada. Özellikle şuraya baktığımızda MA21'in kırıldığını tekrardan görüyoruz. En azından hem burada 34-35 bin hattının destek olması hem de burada MA21 desteğimizin olması bu bandın bizi düşüşlerde koruyacağı anlamına geliyor. Geçtik. Yukarı yönlü baktığımızda MA50 direncimiz karşımıza çıkacak 35.660 bandında. Bu bandın bizim için tekrardan bir direnç noktası olduğunu söyleyebiliriz. Yukarı yönde devam etmemiz durumunda 37.300 hattı normalde bildiğiniz üzere çok kuvvetli bir direnç hattıydı bizim için. Destek direnç hattıydı ve şu an karşımıza direnç olarak çıkacak ve özellikle MA100'ün de bu hat üzerinde bulunuyor olması şu an ciddi anlamda bu hattın kırılmasını daha mümkün hale kırılmasını daha namümkün hale getirmiş oluyor arkadaşlar. Özellikle bu hatta ciddi anlamda bir dirençle karşılaşacağız. Peki bizim tekrardan yükselişe geçmemiz için aşmamız gereken seviye olarak nereyi belirlemiştik biz özellikle? En azından şu seviyenin üzerine bakın 36.500 üzerine atmamız gerekiyordu. Tekrardan bir yükseliş hareketine başlayacaksak ve biz eğer burada hem bu seviyenin üzerine atarız ve arkasından da 37.300 bandının üzerine atarsak evet bundan sonrası için bir tık daha olumlu şeyler konuşmamız mümkün. Ama dediğim gibi bu seviyelerin üzerine atmadığımız sürece herhangi bir şekilde olumlu olmayacağım. Benim için hala burada önemli kritik seviye neresi? 40.800 bandı. Özellikle şu anki tabloya baktığımızda burada MA200 de üzerine gelecektir kesinlikle. Yani bir anda buraya hızlı yükseliş hareketi bekleyemez kimse. Tekrardan buraya gelmesiyle birlikte 40.800 hattının bizim için önemli direnç hattı olması muhtemeldir. Yani ben bu hat kırılmadığı sürece zaten masaya oturmayacağım, sepet yapmayacağımı söylemiştim. Aşağı yönlü baktığımızda biz şu an 34.000 hattı tamam destek. Aşağıda MA21 destek, 35.000 hattı destek. Bu hattın destek olması dışında aşağı yönlü baktığımızda özellikle burada Fibonacci 786'nın bulunduğu 0.786'nın bulunduğu seviyenin bizim için direnç hattı olduğunu görüyoruz. Bu hattın da aşağı inmesiyle birlikte bizim tekrardan takip edeceğimiz band 29.000 bandı olacak arkadaşlar. Biz 29.000 bandını normal şartlarda ben görmeyi bekliyordum açıkçası. Borsalarda 30.000'lere kadar bir geri çekilme oldu. Ama genel anlamda biz tablomuza baktığımızda burada 31.000'e kadar bir geri çekilme hareketi var. Hadi 30.900 olsun. Çok önemli değil o aradaki fark. Yani bizim aslında hedeflediğimiz lokasyona herhangi bir geri çekilme yaşamadık daha. Yani 29.000 bandını görmemiş olduk. Evet 34.000 kırıldıktan sonra ciddi bir geri çekilme oldu. Ama Bizim beklediğimiz hedef lokasyonlara geldik mi? Gelmedik. Yani en azından 2000 dolarlık bir fark oluştu burada. Ben hala bu bandın gelme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Özellikle burada şu bandı aşamadığımız takdirde 36.000 bandı diyelim biz buraya. 36.000 36.500 bandı. Bu bandın üzerine atamadığımız takdirde hala burada hedef lokasyonlarının gelmesini beklerim arkadaşlar. 29.000 bandının hala gelme potansiyeli olduğunu bilmenizi isterim. Onun dışında günlük tabloya geldiğimizde günlük tabloda da biz yeni bir destek hattı oluşturduk mu? Günlük tabloya buradan bakmıyorduk. Çünkü burada çok fazla gap oluşuyordu. Evet, günlük tabloyu şuradan baktığımızda bizim tekrardan yükselen tepe yapacağımız lokasyon neresi aslında? Burada 35.850 bandının, hadi diyelim burada 35.000, şöyle bakalım biraz daha yukarı alalım. 35.900 diyelim. Garanti olsun. 35.900 bandının bizim için ciddi anlamda burada önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Ha evet, burada bir tepe yapacağız kesinlikle. Ha burada net bir tepe oluşumu için kesinlikle şuranın aşılması gerekiyor. 39.300 hattının. Eğer ama 39.300 hattına gitmesek bile şu bandın aşılması bizim günlük kapanışta ciddi anlamda takip etmemiz gereken bir lokasyon. Evet, net bir tepe görünümü olmasa dahi burada ciddi anlamda bir tepe oluşumu var arkadaşlar. Evet, normal şartlarda buradaki geçişleri 4 saatlikte saymıyorum biliyorsunuz. Saatlikte hiç zaten T'yi almıyorum. Ama dediğim gibi burada günlük bir tablo olduğu için bu en azından buradaki geçişleri de dikkate alabiliriz diye düşünüyorum. En azından buranın üzerine atarsak tekrardan bir ümit besleyebiliriz yukarı yönlü. Ama bizim takip edeceğimiz lokasyon yine neresi olacak burada? 39.300 ana lokasyon olacak. Burada yükselen tepe yapmamız durumunda tekrardan Bitcoin'de çok güzel hareketlerin başlangıcını yapmış olabiliriz. 4 saatlik tabloyu tekrar açıyorum. Şöyle bir şuradan Nasdaq verilerine falan bakalım. S&P'de küçük bir yükseliş hareketi var. Çok önemli değil. Nasdaq verileri 13.800'de bildiğiniz üzere 14.000 bandıyla birlikte yeni rekorlara gidebileceğimizi konuşmuştuk. DAX'ta herhangi bir sıkıntı yok. Altında da hala 1900 bantlarına doğru hareket ettiğini görüyoruz. Yani 1900 bandı bizim için önemliydi burada. 1880-1900 bantları da tutunduğumuz sürece herhangi bir sıkıntı yok altın tarafında da. Baktığımız üzere gram tarafında da herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Yani şu an için küresel piyasada da bizi aşağı itecek herhangi bir durum olmamasına rağmen hala burada düşen trendde olmamızdan kaynaklı olarak düşme riskimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi ne gelecek haberler, ne gelecek formasyonlar, oluşacak formasyonlar, ne indikatörlerin verdiği sinyaller, yükseliş yönlü sinyaller. Bakın buradaki önemli husus olumlu haberler, Oluşacak olumlu şeyler, formasyonlar, gelecek olumlu indikatör haberleri hiçbiri olumlu yönde etki etmeyecektir. Daha doğrusu şöyle söyleyelim. Olumlu etki etmesinin ihtimali %10. Yani burada olumsuz senaryoların çalışma ihtimali %90 iken olumlu senaryoların çalışma ihtimali %10'dur. Neden? Çünkü büyük manada biz genel hatlarıyla bir düşen trenddeyiz ve bundan kaynaklı olarak da olumlu senaryoların çalışması ciddi anlamda çok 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 daha az güç oluyor. Zaten bu olumlu senaryolar ne zaman çalışmaya başlarsa ciddi anlamda o zaman diyebiliriz ki biz tamam buradan tekrardan yükseliş trendine dönüyoruz. Zaten bu formasyonların çalışmasıyla muhtemelen belirlediğimiz seviyelerinde üzerine atmış olacağız. Tekrardan şöyle bir tablomuzu açalım. Onun dışında dominans tarafına şöyle bir bakalım. Dominans tarafına geldiğimizde ise burada ciddi anlamda kritik bir yükseliş hareketi olduğunu söylemek mümkün. Bu aslında bizim için çok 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 sıkıntı. Çünkü birçok arkadaşımız burada altcoin'lerde özellikle şu bandın bir destek direnç hattı olduğunu varsayarsak bu hattın üzerine atmamız ciddi anlamda sıkıntı yaratacaktır bizim için. 42.68 böyle bir günlük tabloda biz bu banda bakarsak eğer nereyi göreceğiz? Özellikle şöyle bir baktığımızda evet burada bir 42.68 dediğimiz hattın hemen altında ve 42.35 üzerinde bir tepe oluşumu var ama bu tepe net bir tepe olmadığı için dediğim gibi ben çok saymıyorum. Özellikle bizim hala takip etmemiz gereken lokasyonun burada 44.50 bandı olduğunu söyleyebilirim. Eğer biz 44.50 üzerinde bir kapanış görürsek günlükte ciddi anlamda sıkıntılı bir sürece girmiş oluruz tekrardan. Ama buradaki şeyde ciddi anlamda yine sıkıntı, yani en azından sıkıntılı sürecin başlangıcını görmememiz için bizim şu bandın üzerine atmamamız gerekiyor. 42.70 hattı. 42.70 hattını takip etmemiz gerekiyor burada. Eğer buranın üzerinde kapanışlar görürsek dediğim gibi günlük bazda da kapanışa doğru ilerleme potansiyelimiz var. Markete hemen şöyle bir bakalım. Markette durumlar ne? Markette hala 1,5 trilyon dolaylarında takıldığımızı görüyoruz. Dediğim gibi sıkıntılı bir süreçteyiz. Hala ortalamaların altındayız. Ama yani bulunduğumuz konum itibariyle hani çok da yerin dibinde değiliz açıkçası. 1,5 trilyonda tutunduğumuz sürece hala bir yükselme potansiyeli barındırıyor açıkçası market. Bir Total 2'ye bakalım, uzun zamandır bakmıyorduk. Total 2'de de 877 milyar dolardayız. Gayet güzel bir seviyedeyiz aslında. Burada Total 2'nin bulunduğu seviye bence normal marketin bulunduğu seviyeye göre çok çok daha hatırı sayılır bir seviyede. Evet, ortalamaların yine altındayız. Ama dediğim gibi özellikle burada 800 bandının vesaire üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı olmayacaktır bizim için. Yani hala yükselme potansiyeli barındırıyor burada Total 2. Geçtik bir minor altcoin'lerin dominansına bakalım.
Orada durumlar nasıl? Minor altcoin'lerin dominansında da evet burada güzel bir yükseliş olduğunu söylemiştik dün. Ama dediğim gibi bu yükselişler sizi yanıltmasın. Çünkü defalarca bu hareketleri yapabildiğini görüyoruz. Evet, istediğimiz seviyelerin üzerine çıkardı bizi. Ama bu sert yükselişlerinin ardından tekrardan sert hareketler görebiliyorduk. Keza burada sert düşüş arkasından sert yükseliş geliyor. Sert yükselişin ardından sert düşüş hareketleri geliyor. Yani bu dominanstan minor altcoin'lerin dominansında özellikle alışık olduğumuz hareketler diyebiliriz burada. Özellikle birkaç altcoin'in burada sağlam pump yapmasıyla birlikte burada bu hareketliliğin yaşandığını söylemek mümkün. Dediğim gibi şimdi tekrardan eski seviyesine geri döndüğünü söyleyebiliriz. Hala bizim burada takip etmemiz gereken lokasyon 14-10 bandı demek isterdim ama kesinlikle bence artık şu bandı takip etmemiz gerekiyor. Yani bu saatten sonra bizim minor altcoin dominansında 14.80 bandını takip etmemiz gerekecek. Özellikle aşağı yönlü baktığımızda şu bandın kırılmaması bizim için kıymetli. 13.75 bandının üzerinde kalmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Geçtik, tekrardan Bitcoin grafiğimize gelelim. Evet, şu an için Bitcoin'de de söyleyecek başka bir şey yok. Dediğim gibi burada 34-35 bandının üzerinde kaldığımız sürece bizim için en azından tehlike yok demektir. Yani en azından güvenilir bir yerde tutunduğumuzu söyleyebiliriz. Aşağı yönlü düşmediğimiz takdirde buradan sonra 29.000 bantları gelmeyecektir zaten. Bundan kaynaklı olarak en azından düşüş hareketinden bizi ciddi anlamda koruyacak bir bölgede bulunuyoruz. Bunun rahatlığıyla hareket etmemizi sağlayacak bir konuma çıkmış olduk. Dediğim gibi çok yükseliş trendini başlatacak bir hareket olmasa da en azından içimizi rahatlatacak, güvende hissettirecek bir bölgede bulunuyoruz şu an için. Dediğim gibi yukarıda 37.300 hattı bizim için çok kritik. 37.300 hattını belki de aşmamızla bir hareketlilik başlayacaktır uzun dönemli olarak. Açıkçası burada 29.000 bantlarını görmüş olsaydık ve hani bir tık daha burada yatay hareketlilik görmüş olsaydık ben bundan sonra 37.300 hattı benim için kesinlikle masaya oturma seviyem olabilirdi arkadaşlar. Yani tekrardan burada sepet yapıp masaya girebilirdim. Ama hala en azından aşağıda daha fazla takılmadığımız için burada 37.300 hattı benim için kritik bir seviye olarak devam edecek ama benim için ana seviye burada 40.800 olarak kalacak arkadaşlar. Durumlar böyle. Onun dışında anlatacak çok da bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.